Hanımlar iyi günler. Buradan bir baba ile kızı geçti mi?
Hanımlar, ben Sofu. Bu Hanzade'nin hayat hocasıyım. Üç dil konuşurum. Resim yaparım, yazı yazarım. Bir gönül meselesi peşindeyiz. Ee, aşk gibisi yok. Yok. Babayla kızı görmediyseniz sizden erzak alıp yolumuza gidelim.
Ya seni anlamıyorlar ya da yardım etmek istemiyorlar.
Onlar yeminli. Kocaları savaşa gitti. Kadınlar da onlar dönene kadar hiçbir erkekle konuşmamaya yemin ettiler.
Siz konuşuyorsunuz ama.
Ben bu köyden değilim. Sizin gibi buradan geçiyordum. İyi insanlar. Gece beni misafir ettiler. Bir şeyler yemek üzereydim. Bana katılır mısınız?
Sağ olun ama yolumuza gitmeliyiz.
Siz yorgun olmasanız da atlarınız yorgundur.
Mahmut. Hanımefendi,
Ceylan.
Hanzadem, Ceylan Hanım doğru söyler. Biraz yemeğe ve dinlenmeye ihtiyacımız var.
Demek Hanzadesiniz. Sizinle tanışmak benim için şereftir.
Peki siz kimsiniz?
Ben Mustafa Hasani'nin dul eşiyim.
Bakü'nün şehit şairi mi? O zaman o şeref bana aittir Ceylan Hanım.
Ben bu dünyadaki her şeye katlanabilirim. Her şeye sabredebilirim. Ama senin yaptığın resmen dinine ihanet.
Hayır baba, bu sadece aşk.
Meryem, sen ki rüyalarında Yüce İsa'yı, Meryem Ana'yı rüyasında görensin. Şimdi nasıl olur da Müslüman ümmetinden birisine aşık olursun?
Ümmetin ne önemi var ki baba?
Sen söylediğin sözlerin arkasındaki uçurumu görmüyorsun. Sen Hristiyansın. Hristiyan birisiyle yuva kuracaksın. Bir Müslümana aşık olup günaha davet çıkartma.
Ama Mahmut da öyle...
Kocamın şiirlerini Şah İsmail'in Erdebil'de kurduğu büyük şiir kütüphanesine götürüyorum.
Mustafa Hastane'nin bulabildiğim bütün şiirlerini okudum. Onlar korktukları için öldürdüler zaten. Onun eşiyle karşılaştığıma inanamıyorum. Peki şiirler nerede?
Kocam öldürülmeden önce pek çok şiirini sadece ikimizin bildiği bir yere sakladık. Oraya ulaşmaya çalışıyordum. Kafilem pusuya düşürülüp soyuldu. Altınlarımız ve atlarımız çalındı. Hizmetçilere de tecavüz ettiler.
Peki şiirler emniyette mi?
Bildiğim kadarıyla öyle Hanzadem.
Beni bağışlayın ama niye sizinle değil de hizmetçilerle?
O ne?
Bekaret kemeri.
Kocam öldükten sonra gerçekten aşık olmadan kimseyle birlikte olmamaya yemin ettim. Yalnızca beni sevecek ve benim seveceğim adamın çözebileceği bir büyüsü var.
Gence'den haber var.
Mahmut. Uyuyamadım.
Hasta mısınız?
Hayır değilim. Konuştuğumuzdan beri zihnim hiç rahat değil.
Ben, benim de. Yani hiç bu kadar yorgun olduğumu fark etmemişim.
Ne zamandan beri böyle bir konuşma?
Sizi üzecek bir şey mi söyledim?
Hayır, hayır. Kocam öldüğünden beri hiç böyle sohbet edememiştim. Güzeldi.
Öyleydi.
Affedersin. Sadece teşekkür etmek istedim.